Yeni bir havlama operasyonu 5-6 dakikadır yine açıyorum. Yeni köpekler birkaç tane var. Bu parka köpekleri getirmelerinin tek nedeni apartmanımızın önüne baskı için, Orhonlar ve Özdemirler için. 20 senedir bunu çözdük. Sadece buraya değil. Belki tüm ilçe çapı seçilenlere. Daha önce çok vardı. Tek hedef değildik. Gösterdiğim gibi parkta, bankte oturanlar da hedef. Çocuklar da hedef. Fakat özellikle biz ve İmam Hatip yurdu hedef. Ve görünmeyen buradan cepheden arkamızdaki komşular 20 sene tecrübelerden, şahitlikten sonra bu apartmandaki işbirlikçilerin tümü, çevredeki işbirlikçilerin tümü, tüm buraya gelen hayvanlar karşımızda işler yapmak, sıçmak için, parazit sinek dayatmak için aynı yerden yönetiliyor. Orhonlar ve Özdemirler sadece burada değil. Hedef seçtikleri yerde. Evet, daha yakına geliyoruz. Çünkü isabetli konuştuk. Buraya gelen her hayvan sahibi böyle işler için geliyor. Orhonlar ve Özdemirler için.
Aynı işlem bu soyadları ve diğer işbirlikçi soyadların olduğu ülke çapı her yerde vardır. Ve bunlar kurumlara yerleşmiş. Soyadların hepsi belli. En azından bana. Kaç soyad var? 12 falan olabilir. Evet. Çoğu Öz veya Demirli ve uzantıları uzaktan yakından akraba isimler. Bence bunlar Sabetaylar. Babil kesinlikle. Rum ayrıca. Bunlar böyle muhteşem bir ağ elde etmiş. Ne üstünden? Bu hayvanlarla, gelirler üstünden. Bu hayvanları ellerinden alın, bütün güçleri gidecektir. Çünkü rakiplerini, düşman kesildiklerini, malını mülkünü istediklerini böyle bir o, bir o, bir o, bir o zoonosla bitiriyorlar. İftiralarla, davalarla kuruldukları kurumlardan. Bunlar birisini hedef seçsin. Aynı o bunların ajanı Baba filmindeki gibi, oynadığı rol gibi, tüm film gibi aile bireylerinizi ele geçirirler. İstediklerini onlara yaptırırlar. O filmdeki gibi babasını bile öldürtür. Oğullarına, kızlarına.